Selamünaleyküm Şükrü.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun ya?
Hiç abi, öyle takılıyoruz, oyun oynuyoruz ya.
Oğlum bu yaşta şeker oyunu mu oynuyorsun lan sen?
He abi, ama bu senin bildiğin şeker oyunu değil.
Nasıl bu senin bildiğin şeker oyunu değil diyorsun lan? İşte çocukken oynuyorduk biz bunu. Ben hep rekor kırıyordum bunda.
Abi bunu her kazandığında para da kazanıyor.
Hadi canım. Ya oğlum o zaman ben de oynayayım bunu.
Oyna abi, şansın varsa sen de kazanırsın.
Dur lan dur. Ben de yükleyeyim hemen.
Aha abi bak, sen yükleyene kadar bak 20.000 TL hesaba geçti.
Hadi canım. Vallahi süpermiş ya. Neyse sen oyna. Ben şurada programı yükleyeyim. Oynayayım oğlum lan ben de. Selamünaleyküm Adnan abi.
Aleykümselam Şahin.
Oley be! İşte bu ha, işte bu. Senin Allah'ına kurban be.
Hayırdır ya? Maç mı var bugün?
Yok Adnan abi. Şeker oyunu var bir tane. Böyle kazandıkça sana para veriyor.
Şeker oyunu. Oğlum kanma bu işlere ya. Bunlara para tuzağı Şahin. Bunun bir de vermesi var. Onu da hesaba kat.
Yok yok Adnan abi. Bir şey olmaz. Bizim yan galeri Şükrü yok mu? Gözümün önünde 20 bin lira para aldı. Bir tuşla. Çok kolay ya. Böyle basıyorsun, geldi mi alıyorsun. Basıyorsun. Ah bak geldi. Geldi, gördün mü? 2000 lira aldın şu anda. Ya.
Oğlum böyle basit olmaması lazım Şahin. Adamlar böyle para mı dağıtıyor? Sen yine de dikkat et.
Ya bir şey olmaz Adnan abi. Ben zaten küçük küçük oynuyorum. Ben öyle kumara düşecek adam mıyım ben? Keyfine bak.
İyi bakayım. Öyle diyorsan öyledir. Ama arabayı ne yaptın? BMW'yi verip Porsche alacaktım. Ne oldu o iş?
Alırız Adnan abi ya. Biraz eksiğim var. Şu oyundan onu aldım mı tamamdır. Hemen değiştiririz arabayı.
Oğlum sen manyak mısın ya? Kumardan hayal ettiğin parayla mı alacaksın sen arabayı? Ne güzel işin var, maaşın var. Çalışıyorsun. Çalıştığını alsana ya helal parayla.
Oho Adnan abi. Amma uzattın ya. Çekinmiyorsun ha. Vallahi bak gideceğim ya.
Oğlum ben senin iyiliğin için söylüyorum ya. Çoluğunun çocuğunun rızkını veriyorum ya. Ben senin kötülüğünü ister miyim?
Tamam ya tamam. Amma uzattın ya. Ben gidiyorum.
Allah sonunu hayır etsin, ne diyeyim. İnşallah başına bir işler gelmez.
Ya bırakmadı bir oynayak şu oyunu doğru düzgün ya. Allah Allah. 20 bin eksiye girdik bunun yüzünden ya. Of. Bu ne ya? Ulan 20 bin basayım. Zararı da çıkartırım. Kâra da girerim. Bir daha da oynamam ya. Hadi oğlum. Ah be! Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? 40 bin zarara girdik. Allah'ım ya Rabbim ya. Zararımı çıkarmam lazım.